Sevgili yatırımcılar, programın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi sterlin dolar paritesine bakalım. Ee, o analizden sonra da yılı bitirirken bir de dolar Türk lirasına da bakmak isterim sizlerle. Ee, ve böylelikle bakalım e, o, o, o bölgede de beklentilerimi sizlerle paylaşmış olayım. Sterlin paritesine bakıyorum. Sterlin paritesinde önümde grafiğim açık. Şimdi bu grafikte birçok çizgi var. Onları temizleyeyim. Çünkü bu grafiği ben e, Eylül'ün birinde çizdim sevgili yatırımcılar. Bütün bu çizgiler Eylül'ün birindeki çizgilerdir. E, ve o günden beri de takip ediyorum bunu. Hop, e, hepsini sildim. Onu bir kez daha. Eylül sıfır bir. Evet. E, ve geçen haftaki videolarımda, özellikle sterlin videolarımda sevgili yatırımcılar, bir kırk yedi bölgesine doğru bir geri çekilmenin olma ihtimalini her zaman yüksek görmüştüm. Bunun nedenlerini sizle paylaşmıştım. Bunun en önemli nedeni de sevgili yatırımcılar, önemli bir destek direnç bölgesinin olmasıydı mavinin. Ve bu mavi önemli bir destek direnç bölgesinin, tabii ki şimdi yatırımcılar bazen destek direnç deyince çok böyle e, gına geldiği için her yer, herkesten, her dilden bir destek direnç bulduk, duydukları için sevgili yatırımcılar hep böyle destek direnç denildiği zaman of gene mi destek direnç diye bir tepkileri olabiliyor. Doğaldır, normaldir. Ama sevgili yatırımcılar, yani önemli noktaları mutlaka destek dirençlerle e, anlatmamız, konuşmamız lazım. A, tabii ki herkesin bulduğu destek dirençler farklı. Buradaki önem bakımından e, benim bulduklarım bence be, benim nazarımda daha farklı sevgili yatırımcılar. Şimdi e, piyasa e, şu çok önemliydi. Şu destek direnç seviyesi ki bu çok önemli benim için. Piyasanın böyle nabzını tuttuğum bir e, çizgidir bu. Burası destek direnç. Yani bakın burası direnç oluyor. Sonra buraya geçildikten sonra destek oluyor. Şimdi bu önemli bir çizgi benim için. Niye? Çünkü şu alan, şu çizginin üzerindeki dinamik bana yukarı trendin varlığını işaret eder. Yani der ki burası trend yukarı der. Nasıl diyor bunu? Desteği, direnç geçiliyor, destek oluyor. Yani direnç geçilip destek oluyorsa burası yukarı trendin varlığının olduğunun noktasıdır. Şimdi bu, bu noktayı temsil eden bir çizgidir mavi çizgi. Ee, ve bu nokta mavi çizginin paralelleri de, bunun paralelleri de aynı karakteri yansıtması lazım. Yani bunun paralelini alıp herhangi bir yere koyarsam orada da destek olarak çalışması lazım. Niye destek olarak çalışması lazım? Çünkü rengi mavi, bakın yükseliş trendini temsil etmesi gerekiyor. Ama ben bunun paralelini getirdiğim zaman, şöyle bir paralel aldığım zaman sevgili yatırımcılar, yukarıdan Şu tarz bir, şu tarz bir tam üstüne bakın direnç yakalıyorum. Şimdi direnç yakaladığım zaman destek olarak çalışmasını beklediğim çizgi dirence dönüşmüş. Yani bunu o zaman bir dönüşüm olmuş burada. Yani piyasa bir şeylerin artık eskisi gibi olmadığının işaretini vermiş. O yüzden bunu kırmızı yapıyorum. Yani bu kırmızı çizgi daha çok düşüşün, yani aşağı yönlü satıcıların baskısını bana anlatan bir çizgi. Şimdi aynı çizgiyi şu noktada yakalamaya başlamıştım ben. bir elli dört doksan elli beş bölgesinde. Bu bölgenin de direnç olması, yani hem satıcıların varlığı burada belirmesi hem burada da belirmesi artık bu yükseliş karakterinin geçersiz olduğunun bana en temiz işaretiydi benim için. Şimdi bu burası geçersizse o zaman fiyatların bunu geçersiz hale getirmesi lazım. Ne demek? Fiyatların geçersiz hale getirmesi için fiyatlar mutlaka sevgili yatırımcılar bunun altına sarkacak. Bunu artık geçersiz kılacaktır. Bu sarkmayı bekliyorum şu anda sterlin dolar paritesinde ve bu sarkmanın ben olabileceğine ağırlık veriyorum. Bu sarkma olduktan sonra piyasa artık nerede destek bulursa anca o zaman. Ama şunun altını ben sterlin dolar paritesinde bir kırk altı doksanların altına doğru mutlaka piyasanın geleceği yönünde bir e, analiz görüşüne sahibim sevgili yatırımcılar. Analiz görüşüne sahibim. E, bunu nereden çıkartıyorum derseniz de bunu böyle e, kimi için anlamlı, kimi için anlamsız bir e, dinamiğden çıkarttığımı söylemiş olayım sevgili yatırımcılar. altmış dakikalara bakalım. altmış dakikalıklar bana ne söylüyor? Ne yapıyor burada? Orada bir direnç mi buluyor? Destek mi yapıyor? Piyasanın yaptığı hareketin karakteri nedir? Nasıl bir karakter izliyor burada piyasa noktasına baktığım zaman da burada altmış dakikalıklarda biraz daha şöyle baktığım zaman, şöyle bir çizgi çizdiğim zaman buranın önemli bir direnç olduğunu, seans için önemli bir direnç olduğunu görüyorum. bir kırk sekiz elli bölgesinin. Eğer kırk sekiz elli bölgesi geçilebilir ise sevgili yatırımcılar, kırk sekiz elli bölgesi geçilebilirse o zaman yeniden kırk dokuzlara doğru bir hareket gerçekleşebilir. Fakat bu tür hareketler hala tepki boyutundadır. Bunu unutmamakta fayda var sevgili yatırımcılar. Hepsi tepki boyutunda kalacaktır. Ee, bir ellilerin üstüne çıkamayan her hareket sterlin dolar paritesinde benim adıma bir e, tepkidir. Yani yukarı yönlü bir hareket, daha sonrasında da yeniden e, bir satış fırsatıdır. Hatta ben e, bunun paylaşımında bulundum Twitter'da. E, yılbaşı öncesi bir kırk dokuzlu seviyelerin üstüne çıkan parite acaba bir kırk yedinin altına gelmeden önce bir hediye mi veriyor diye. Şimdi ben o yolculuk içerisinde olduğunu düşünüyorum sterlinin. E, çünkü burada destekler kırılıyor. Destekler kırıldıktan sonra bakın artık piyasa kendine yeni dirençler yaratmakla meşgul. Bakın yeni dirençler yaratmakla meşgul piyasa. Yani baktığınız zaman bile piyasanın kendine direnç yapmakla meşgul olduğunu görüyoruz. Kendine direnç yapmakla meşgul olan bir piyasa destek bulmaktan ziyade düşmek için e, zemin yaratıyordur kendine sevgili yatırımcılar. Henüz şu dakika içerisinde e, sterlin paritesinde bir destek bulma dinamiğini e, görmüyoruz. Şu bölgede, şurası da tabii ki çizdiğimiz zaman bir kırk yedi yirmilerde şu aşağıdaki e, çizgide bizim için önemli bir e, bandın alt kısmı olarak karşımıza çıkıyor. Ama buraların biz mavi çizginin altına hareket beklediğim için ben mavi çizginin altına hareket beklediğim için bu kırmızının da altına bir gerileme ola-, olma olasılığını yüksek görüyorum. Tabii ki zaman ilerledikçe o da e, mavi çizginin altına geliyor. Tabii ki zaman olduğu zaman, yani biraz daha zaman geçtiğinde e, bunun üzerinde de tabii ki kalabilir kırmızı çizginin, ama e, daha kısa vadede bir geri çekilme olursa o kırmızı çizgiyi de kırabilecek potansiyeli yüksek e, sterlin paritesinde. Burayı da böyle bitirdikten sonra dolar Türk lirasına geçelim. Acaba dolar Türk lirasında neler oluyor sevgili yatırımcılar, ona şu şekilde bir bakalım. Şimdi buradan e, piyasa bir yataya bağladı. iki doksanlı seviyelerde bir yataya bağladı ve burada önemli olan sevgili yatırımcılar, benim gördüğüm kadarıyla e, piyasa bir hazırlık sürecinde biraz düşsem mi çıksam mı, e, biraz onun e, hazırlığında, yani tam kararını vermiş değil. Yani yeni bir trend başlatacak noktada henüz henüz değil. Burada da çok net olarak e, şu bölgeyi, kırmızı çizgiyi kendine direnç yapmış durumda. Yani kırmızı çizgiyi geçmediğim sürece yeni bir hareket yapma niyetinde değilimi şu anda net olarak bize, e, bana o mesajı veriyor. Ama tabii ki iki doksandayız. Orası üç. Arada bin pip gibi bir e, mesafe söz konusu. E, bu mesafe tabii ki yorum yapmak için ya da bir trader için önemli bir misal, e, yorumcular için çok önemli olmayabilir ama analizciler için, ama trader için önemli. E, genellikle trade e, mantığı güden analizleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani böyle piyasa dinamiğini anlama konusunda. E, Burada da önemli, hani yani üçe doğru gitmesi için hangi dinamikler olabilir, neye dikkat edeceğim gibi soruları ben kendime sorduğum zaman bu noktada e, olası cevaplarım tabii ki ne olabilir? Bir hareketli ortalamalarla bakmak isterim piyasaya. Önce ne olup ne bittiğine. O yüzden bir hareketli ortalamalarımı şöyle bir açayım. E, şuraya dolar TürkLirası yazayım ve hareketli ortalamalar bu konuda bayağı yardımcı olacağını düşünüyorum. Günlüklerde iki seksen iki seksen dokuz önemli. dört saatlikleri açıyorum. Bakın dört saatlik grafiklerde piyasanın bana gösterdiği şey bant hareketine girdiğinin net göstergesi. Şimdi bant hareketine giren piyasanın ilk işareti zaten şurada verilmiş. Bakın hareketli ortalamanın altına kaymalar olur ama üstüne çıkar. Yani normalde düşüş beklersiniz hareketli ortalamanın altında ama bakın altına geliyor, sonra üstüne çıkıyor. Burada biraz altına gelmiş, yeniden üstüne çıkmış. Üstüne çıktığı zaman hareket beklersiniz yukarı, o hareket olmamış, gene altına gelmiş. Şu anda bunları direnç yapıyor. Yani e, bu hareketli ortalamalara yakın, onlardan pek uzaklaşmak istemeyen bir hareket dinamiğinde dolar TürkLirası. Yani ne demek? Bir bant hareketi içerisindeyim. Ne düşmeye meyilliyim ne yukarı çıkmaya meyilliyim noktasında. Şimdi bu noktada önemli destek direnç. Yani tamam da bu aşağı yönlü sapma nereye kadar olabilir? Yani hani buradan sonra bir gelirse nereye kadar ki düşüşlere sapma diyeceğim, bundan sonra yukarı çıkabilir kendime sorduğum zaman sevgili yatırımcılar, burada da e, bir destek direnç. Gerçi e, dolar Türk lirasında bu tür çizgileri bulmak hakikaten özellikle benim için destek direnç çizgilerini bulmak bir böyle bir bazen Çin işkencesine dönebiliyor. Çok zorlanıyorum o tür çizgileri bulmakta sevgili yatırımcılar. Şu anda spontane anlattığım için de böyle detaylı bir analizde bulunamayacağım. Ama şöyle yapabiliriz diye düşünüyorum kendimce. Şöyle bir çizgimi, önemli bir destek çizgimi böyle bir çizmiş olayım. E, ve iki seksen sekiz bölgesine kadar, yani aşağıdaki kırmızı çizgiye kadar olası kayışlar, e, hani bant hareketinin gereği e, buradaki olağan sapmalar, yani şu bölgeden olağan bir sapma olarak, yani çok daha ciddi bir düşüşün habercisi değil de bir sapma, buradan sonra tekrardan yukarı bir ivmelenme beklentisi içerisinde olmamız gereken bir seviye. E, iki seksen sekiz e, dolar TürkLirası için önemli bir e, önemli bir, bakın güçlü demiyorum, önemli bir destek konumunda, önemli bir destek konumunda. Bu seviyenin altı iki seksen sekizin altındaki fiyatlamalar sevgili yatırımcılar, bu bölgenin altındaki fiyatlamalar işte o dakika daha e, derin bir düzeltmeyi, e, belki iki seksenlere, iki seksen birlere doğru bir düzeltmeyi beraberinde getirebilir. Henüz öyle bir işaret var mı? Henüz öyle bir işaret yok. O işareti iki seksen sekizin altındaki fiyatlamalar noktasında alacağız.
Peki yukarıda üçü önemli gördük ama üç çok uzak. üçün hemen arkasında e, altında nereyi takip etmem gerekir diye soru soruyorum kendime. E, çünkü bant hareket dedim. Buradan sonra buraya gelip içine dönebilir. Hangi hareket, yani bu bant hareketinden hangisi şu hareketli ortalamalarından uzaklaşan bir fiyatta hangisi üçü kırma hareketidir, hangisi bant hareketidir, onu algılayabilmek için de e, yeniden buradan bir destek direnç çizgisi bulmak istiyorum. Bu destek direnç çizgisinde e, kısmetse herhalde şöyle bulabilirim diye düşünüyorum. Bu da getiriyor beni sevgili yatırımcılar iki doksan beş elli seviyesine, tam orta noktaya getiriyor. Burası da e, yukarıda takip ettiğim iki doksan beş elli seviyesi. Yani şöyle bir açılan bir şeyle karşı karşıya kaldık. E, e, yukarıda e, bu bölgede bu kırmızı çizginin üstüne çıkmadığı sürece, burayı mavi gösterelim. Hem aşağısı kırmızı hem üstü kırmızı, işler karışır. E, mavi çizginin üstüne doğru hareketlenmeler olmadığı sürece tabii ki piyasadaki e, algımız biraz daha e, bant hareketi e, kıvamında olacak. E, bu kırmızı çizginin altındaki hareketler düşüş, e, ama kırmızı çizginin üstünde kalan hareketlerde gene bant hareketinin neticesinde yukarı aşağı dalgalanmaların olma ihtimalini daha yüksek kılıyor sevgili yatırımcılar. Sonuç olarak dolar TürkLirası henüz ne aşağı yönde ne yukarı yönde kalıcı şu tarz, yani ivmeli bir hareketi başlatabilme durumunda değil, başlatmış durumda da değil. Hani şöyle bazen çıkışlar oluyor ya, öyle bir hareketin içinde değil. Şu anda içinde bulunduğu hareket, bakın bu çok önemlidir. Piyasanın on elli bir kırk sekiz e, zaman diliminde içinde bulunduğu hareketi belirlemek çok önemlidir. O zaman dilimindeki e, bu zamanda şu anda andaki hareketin biçimi e, band hareketidir. Bu band hareketi henüz bir e, belli bir yöne yönelişi doğurmamıştır. E, para kazanmak için piyasada ya da piyasada ciddi bir e, yükselişten ya da düşüşten e, o dalganın içine girebilmek için mutlaka bu e, hafif dalgaların atlatılmasını e, atlatılmasını beklemekte fayda var diye söyleyeyim sevgili yatırımcılar. Buradan çıkarttığım sonuçta benim kendi adıma bu e, bakalım günlükte acaba önemli bir şey yakalar mıyız diye bakıyorum. Şunların tümünü sileyim. Önemli bir destek direnç yakalar mıyım diye bakacağım hemen şöyle, ama önemli bir destek dirençle yakalayacak durumda değil gibi gözüküyor. Piyasanın en önemli, bakalım şunların tümünü silelim sevgili yatırımcılar.
E, burada net olarak size söyleyeceğim şu, piyasayı böyle e, şu tür trendlerle takip etmeyin sevgili yatırımcılar. Yani mesela şu bir trendtir. E, işte bu trend kırılırsa piyasa artık e, trendini kırmıştır, aşağı düşer gibi söylemleri pek kendinizde e, alışkanlık haline getirmeyin. Piyasalarda trendler kırılabilir. Sonra birden bir bakmışsınız içine atmış olarak kendini e, bulabilir ki geriye yönelik baktığımız zaman, geriye dönük baktığımız zaman e, bunun birçok örneğini göreceğiz. E, o yüzden piyasayı böyle trendlerle pek trend çizgisi çizmeyi ben kendi adıma pek sevmem. E, mesela çok önemli gördüğüm bir çizgi varsa o da budur sevgili yatırımcılar. Şimdi bu çizgi bence önemli. Bunun paraleline bir bakmak isterim ki önce bir uzatayım ee, ve bunun paralelini bir alarak önemli günlükte bir seviye yakalayacak mıyım? Ona bir bakayım sevgili yatırımcılar. Ee, şu, şu direnç gerçekten, şuradaki direnç önemli. Şu direnç önemli ama orası da üç seviyesi zaten önemli olduğunu e, görmüştük. Oranın bizim için şeyi yok. Pek bir, evet. Bakın piyasanın önemli bir destek noktasında şurada görüyoruz. Bakın piyasa kendinin burada zaten gösteriyor bu iki yetmiş sekizli seviyeler. Şu anda burası iki yetmiş dokuzlu seviyelerde. Burası da çok aşağıda kalıyor. Yani piyasanın nasıl bir dalgalanma, bu tür böyle şeyler çıktığı zaman ben şunu algılıyorum sevgili yatırımcılar. Piyasanın gerçekten piyasada önemli dalgalanmaların eşiğinde olduğumu da e, bana işaret ettiğini düşünüyorum. Tabii ki daha e, yakın bir yerde bulursam mesela burası da takip edebileceğim iki seksen beşte aşağıdaki önemli bir destek olarak karşıma çıkıyor. Onun altında bakalım buradan bir şey yakalıyor muyum diye bakıyorum. Evet, oradan da yakaladığım seviye bu sevgili yatırımcılar. Aşağıda iki seksen dokuz önemli. iki seksen dokuzun altı biraz daha negatif bölgeye gidiyor. Daha da aşağılara gelme noktasında. Ama iki seksen dokuzun üzerinde kaldığı sürece de e, piyasada yukarı yönlü bir hareketlenme noktasında henüz bant içinde olduğu için güçlü bir hareket beklentisinde değiliz. Yani burada trade olur. Buradan al, desteklere yakın al, dirençlere yükseldiğimiz saat, dirençlerin geçilmesini şu noktada beklemediğimiz bir hareket var. Dolar Türk Lirası'na da böyle kısaca değindikten sonra, yani özetle şunu söyleyeyim. Dolar Türk Lirası henüz bir hareket başlatacak noktada değil. iki doksan beşin üstüne çıkmadığı sürece. iki doksan beşin üstünde bir dolar T L görmeye başlarsanız o zaman o üç seviyesinin kırılma ihtimalini hemen aklınıza getirmenize fayda var sevgili yatırımcılar. Yani yukarı yönlü olası hareketlerde hangi seviyeye dikkat etmem gerekir noktasında iki doksan beşin üstü daha potansiyelli bir hareketin öncü işareti olabilir. E, bu analizden çıkarttığımız şey budur. Şu anda piyasa Bekleme modunda diyelim, bir pause modunda. Şimdi bir de e, altına bakalım. E, bir üç dört dakikamız var. Onda da altınla da ilgili bir yapalım. E şimdi altına da hemen yeniden hareketli ortalamalarla şöyle bir bakmak istiyorum. E, hemen şuraya altını açtım. dört saatlik grafiklerle başlayacağım. Şimdi altına baktığım zaman dört saatlik grafiklere sevgili yatırımcılar, altın dört saatlik grafiklerde hala negatif bölgeden uzaklaşmış değil sevgili yatırımcılar. Yani hala satış baskısında, hala satış baskısında ve şu bölge kesinlikle bir destek, e, şu anda şu bölgeye bir destek bölgesi demek çok zor sevgili yatırımcılar. Bu algıya kesinlikle gelmemek lazım. Niye? Buranın destek olduğunu anlamak için yukarıda önemli bir direnci mutlaka geçiyor olması lazım altın. Nedir yukarıdaki önemli bir direnç? bin seksen iki sevgili yatırımcılar. bin seksen iki üzerinde dört saatlik kapanış yapamayan altın destek bulmuştur düşüncesi bir trader'ın işlem yapan, alış yapan, alı, e, bir burası destektir diye alış yapan bir trader'ın intihar etmesi manasına gelebilir. Çünkü buradan sonra piyasa aşağı belki çok sert bir düşüş yapacak. Yani özellikle düşüşler bir anda olduğu için sevgili yatırımcılar o tehlikeli karşı karşıyadır. Önemli olan burada piyasanın destek bulduğunu anlayabilmek için mutlaka önemli bir direnci de piyasanın geçiyor olması lazım ki o noktada on seksen iki, yani bin ellilerin destek olduğunu benim anlayabilmem için, benim yani Erdal Koç'un anlayabilmesi için piyasanın bin seksen iki üzerinde kapanış yapması lazım. Ha, kapanış yaparsa o zaman bin elli destektir diye bir kabulle burada al-sat işlemlerine girmeyi düşünebilir. Ama şu anda henüz alış bir fırsatı olarak görmüyorum bu düşüşleri, bu kadar düşmüş bir altının hala bir alış fırsatına e, büründüğünü görmüyorum. Önemli olan mutlaka bin seksenin seksen ikinin üzerindeki üzerine fiyatların çıkması gerekiyor. Ha, böyle bir arifede mi? Olabilir. Yani şu, şu anda böyle bir e, bu da bir e, bant hareketi içerisinde ama bu bandın içindeyken de sürekli yeşil çizgiyi, mavinin altında da yeşil çizgi etrafında dirençle karşılaştığını görüyoruz. Yani aşağıda destek bulması çok önemli değil şu anda düşüş trendinde olduğu için piyasa direnç bulmuş olması daha önemli, daha dikkat çekici bir noktadır. Ee, mesela ben böyle durumlarda şunu söylüyorum sevgili yatırımcılar. Yani e, bazen çünkü insanın bakış açısı değişebiliyor. Şurada güzel bir indikatör yapmış Matrix. Bunu ters çeviriyorsunuz. Ben mesela böyle yapsam. Bu düşer mi yükselir mi? Alır mısın satar mısın noktasında. Yani şu alış için çok makul gözüküyor değil mi? Yani şurası stoptur. Buradan alışı yapabiliriz.
Yani e, böyle bir ürün olsa yukarıya gitse, bu arada bu altın, bakın ters çevirdim grafiği. Yani buradan yukarı gittiği zaman aslında düşüyor manasına geliyor bu. Yani şu anda ne kadar ben şunu görsem yukarı yönlü trendde, aa bu gerçekten kuvvetli derim. Yani şunun bin seksen, seksen ikinin altına gelmediği sürece burada al derim. Şu anda ters çevirdiğim için al diyorum. Altın çünkü bu. Yani yukarı çıkması düşüş anlamına gelir. Eee Bu, bu bakış açısı tabii ki e, önemli. Yani baş, bakış açımız piyasanın düşüş ya da yükseliş olmasına göre değişebiliyor. Buna dikkat edelim ve son olarak da altın bin seksen ikinin üstüne çıkmadığı sürece henüz alım noktasında değildir diye, dip bulmuştur, destek bulmuştur diye bir savun e, olamaz sevgili yatırımcılar. Herkesin yeni yılını e, en içten dileklerimle kutluyorum. Bir yılı geride bıraktık. Bakalım bundan sonra bizi ne tür güzellikler bekliyor. Hep birlikte inşallah Allah uzun ömür verir, birlikte paylaşırız sevgili yatırımcılar. E, hepinizin yeni yılını kutluyorum.